First of all, we will start with the questions from Luxembourgish media. If you would like to ask questions to our coach, please, we start with you. Yes, please.
Wie Sie möchten.
In German, then we will not be able to make interpretation.
Weil ich kann dann helfen. Sie können es gerne in Deutsch machen.
Wie bewerten Sie die Partie ganz einfach?
<laughs> Okay. <clears throat> Insgesamt ist es sicherlich auf dem Weg, den wir uns vorgenommen haben, ist es so ein ganz kleiner, kleiner Schritt zurück. Bin aber dann zum Schluss froh, dass wir wenigstens noch einen Unentschieden erreicht haben. Da ist die Nase nicht ganz so blutig, wie es hätte sein können. Von daher gesehen haben die guten Zeiten über, also es gab gute Sachen und es gab schlechte Sachen. Gut ist sicherlich, dass wir die Mentalität behalten haben, dass wir immer wieder ausgeglichen haben. Nicht so gut war, dass wir in der Defensive nicht gut gearbeitet haben. Wir haben dann auch gesehen, dass wir 6 Stammspieler nicht ersetzen können. Und haben heute sehr deutlich gesehen, was wir noch zu lernen haben. Wenn wir die richtigen Lehren daraus ziehen, dann ist das sicherlich ein Spiel, was so ein bisschen wehtut, aber vielleicht dann sehr hilfreich sein kann.
Any other questions? Yes, please. Can you please wait for the microphone?
In the game in Luxembourg, the Luxembourgish team had a lot of difficulties to create opportunities. Tonight, they had many more opportunities. How do you explain that they were capable tonight to be more?
Yes, on one side, 3 of our normal defenders were injured. Ozan Kabak, he cancelled his match 3 hours before. And then we know that Mary was out, and then after the first goal, <clears throat> we also have Çağlar out. So this is surely one reason. Second reason is that we made some individual mistakes. And third is that defensive work begins with the striker and also with a good attitude to work in defense. And so we did not work well in defense today. Not everybody.
Soru şu şekildeydi. Lüksemburg'da oynanan karşılaşmada Lüksemburg takımının çok fazla fırsat yaratamadığını görmüştük. Oysa bugünkü karşılaşmada çok daha fazla fırsat yarattılar. Bunu neye bağlıyorsunuz diye soruldu hocamıza. Hocamız da şu şekilde yanıtladı. Öncelikle 3 savunma oyuncumuzun sakatlığı söz konusuydu. Ozan Kabak karşılaşmadan 3 saat önce artık oynayamayacağı kesinleşti sakatlığı sebebiyle. O yoktu. Zaten Merih'in de 23 kişilik maç kadrosunda olmadığını biliyorsunuz. Ayrıca ilk golden sonra da Çağlar Söyüncü sakatlandı ve onu da ikinci yarı almak zorunda kaldık oyundan. Tabii ki bireysel hatalar da yaptık. Defansif anlamda hatalar yaptık ve Bildiğiniz gibi defansif oyunlar hücumda başlar. Burada aynı şekilde takım halinde iyi olamadık. Bu konudaki hatalarımız buna sebebiyet verdi. Any other questions? Yes, please.
What's the overwhelming emotion after the draw tonight? What's the emotion? What's the feeling after this?
I'm happy that we will promote it, that we are promoted. And I'm also happy that we have a lot to learn.
3-3'lük beraberliğin ardından hisleriniz nelerdi diye soruldu. Hocamız da mutluyum çünkü lig çıktık. Aynı şekilde yine mutluyum çünkü öğreneceğimiz çok şey olduğunu gördüm. Başka any other questions from Luxembourg media? Thank you. Evet, buyurun Onur Bey. Mikrofonu bekleyelim lütfen.
beIN Spor Onur Çubukçu. İlk önce şunu sormak istiyorum. 5 maçtır gol yemeyen Türkiye bugün ne oldu da kalesinde 3 gol gördü? Aynı zamanda şunu merak ediyorum. Bugün ikinci yarı başlarken stoper olarak oyuna Tolga Ciğerci'yi aldık. Merih'in zannediyorum ki dizindeki problemden dolayı bugünkü maçın kadrosuna dahil edilmedi. Ozan Kabak varken sakatlık, şunu anlamak istiyorum. Neden Salih Özcan çıktıktan sonra yerine iki isim dahil edebilmişken Merih'in dizindeki problemden sonra takımın geniş kadrosuna daha sonra hoca başka bir stoper ya da iki stoper daha dahil etmedi? En azından bu maçta alternatifimiz olurdu.
So two questions. Turkey hadn't conceded any goals for 5 matches, and in one game they conceded 3 goals. What could be the reason for that? How would you tell the reason? And the second question is, in the second half we saw Tolga Ciğerci in the center back position. We believe that due to the problem in his knee, Merih didn't play. But while there is the chance to call two players to replace injured Salih Özcan, you call two midfield players. For an injured player like Merih, you had the chance to call more players as an alternative for this game, ahead of this match. Why you didn't want to do that?
Okay, maybe I can ask to the second question one more, my own <laughs> question also. Okay, first is conceding the goals today. I think there are three reasons. One reason is obviously that Ozan and Çağlar and Merih, that three stoppers were injured in a very short term before the match. Second is we made some individual heavy mistakes, which make it easy for Luxembourg to score. And third is <clears throat> generally the The readiness to work defensively started with the striker, and the 11 players have to do this, and this was today not in a perfect way.
Öncelikle ilk sorunuzu yanıtlayayım. Üç sebep vardı yenilen bu goller için. Birincisi Ozan, Çağlar, Merih gibi ana savunma oyuncularımızın çok kısa süre içerisinde arka arkaya sakatlanmış olmaları ve bu şekilde yenen gollerde bir sebep olarak birincisi sayılabilir. İkincisi bireysel anlamda çok hatalar yaptık, ağır hatalar yaptık ve bu sayede Lüksemburg takımının daha kolay gol atabilmesini sağladık. Üçüncüsü de defansif oyuna hazır olmak ve bunu yapabilmek santrfordan başlar ve oradan arkaya doğru ilerler. 11 oyuncu bu savunma görevini yapar ama biz bunu bu akşam takım halinde iyi yapamadık. Sebepleri bunlardı.
Okay, then maybe to the squad. We had four stopper. It was Kaan, Merih, and Çağlar and Ozan. So I was thinking this is enough. Then Salih Özcan went out. So that means I need a midfielder, the same like Hakan. So this was why I was nominating Tolga, a little bit more defense in midfield. And second was Ismail to replace the midfield players. So maybe I did not really understand the question.
Salih Özcan and Hakan, they were injured. Of course, you called two midfielders. And knowing that these back-to-back injuries, like Merih injury and Ozan injury, you had the chance to call more players ahead of the game to cover their places.
More than four stoppers.
But now that we know Ozan and Merih is out, that's unavailable.
Yeah, but I don't know it when I was nominating. Ozan was playing last match in Bundesliga. Merih was playing last match in Bergamo in Italy. So how should I know?
Just a few, when they joined the camp, they were nominated, they were called up to the squad. That's why.
I don't understand. Maybe you can repeat what please.
Actually, we understood the question. Sizin sorunuz sonuçta Merih Demiral'ın, Ozan Kabak'ın ve sakatlığından sonra yerine
Sakatlığından sonra yerine stoper dahil edilebilirdi Talha gibi.
Ozan bugün sakatlığı meydana geldi.
Ozan değil ama mesela Merih'in dizindeki problemi öğrendikten sonra
No, Merih was in the first training.
Okay.
You know, he was on the pitch in the first training. Kaan was there, Çağlar was there, Ozan was there.
All four stoppers were in the first training.
Şimdi sizin saydığınız konuyla alakalı buradaki bütün stoperlerimiz, biz 4 tane stoper çağırdık kadromuza zaten. Ve bizim yaptığımız ilk idmanda zaten bu oyuncular sahadaydı. Hepsi oynadı. Yani zaten geldiklerinde idman yapabilecek durumdalardı.
So it was one day before the match. Merih said, "Ah, I have a little bit pain." Okay, so it was one out.
Maçtan bir gün önce Merih bu ağrılarım var şikayetiyle geldi bize.
Then it was surprising.
Böylece birincisi gitmiş oldu.
It was surprising that Ozan felt some small pain and was not ready for the match. This was 3 hours before the match.
Ve Ozan'ın da maçtan 3 saat önce ağrısı nedeniyle bize gelip bunu söylemiş olması, küçük bir problem dahi olsa, sonuçta bu da maçtan çok kısa süre önce oluyor.
And with Çağlar, it was a problem. It was an accident because he was slippering in the goal, I think.
Çağlar'ın da kale çizgisi önünde kaydığını gördünüz. Bu da şanssızlık icabı bir sakatlık.
We are now, after knowing immediately after getting the information from Ozan, we are in contact with Cenk from Valencia, and he will come to Copenhagen tomorrow to join us for Faroe Islands. But today it is not for sure that Ozan cannot play, Merih cannot play. It is a possibility that they can play. So I don't understand. I could not nominate more than four stoppers because in the beginning of the camp, all four stoppers were ready to play.
Ve size şunu söyleyeyim, yani ben 4 tane stoper çağırdım aday kadroma ve bu oyuncularımız bugün itibariyle maça çıkamayacakları gibi bir durum söz konusu değildi. Çok kısa süre kalana kadar oynayacaklarını düşünüyordum. Bu şekilde olaylar gelişti. Tabii ki ben 4 stoperin yeterli olduğunu düşünmüştüm ilk başta. Ve şunu da söyleyeyim, Ozan'ın sakatlığını haber aldığımız zaman maça çok kısa süre kala Cenk Özkaçar'ı aradık, kendisine ulaştık ve aday kadroya çağırdık. Yarın Kopenhag üzerinden Faroe Adaları'na gelip kampımıza katılmasını istedik.
Okay.
Buyurun Metin Bey.
But better to ask than not to ask. And
Tabii ben tekrar tekrar yanlış bir cevap vermemek adına sormak istiyorum. O yüzden tekrar yineledim sorumu. Buyurun Metin Bey.
I hope Luxembourg, huh?
Lüksemburg, herhalde Lüksemburglu oyunculardan geliyor bu ses. Umarım.
Metin Pekgüven, TV Spor. Hep basın toplantılarında hem futbolcularımız hem kendisi şunu ifade etmişti. Bu gruptan gol yemeden tüm maçlarımızı kazanarak B Ligi'ne yükselmek istiyorduk diye belirtmişti. Bugünkü mücadelede öncesinde az önce de belirttiği gibi çok hata yaptık dedi savunma anlamında ya da hücum anlamında da. Bu hatalar konsantrasyon eksikliği mi yoksa aşırı özgüvenden kaynaklı gelen hatalar mı? Ayrıca bu sorudan sonra bir sorum daha olacak hocam.
In your previous press conferences, you said that you want to qualify to League B without conceding any goals and winning all the matches. But also you say that your team made a lot of mistakes. These mistakes, from where they arise? What was the source? For example, it's something like overconfidence or lack of concentration.
<clears throat> I don't know it exactly for every player. And normally, definitely, I make an example. Let's go for a small step to Germany. In Germany right now, Union Berlin is the first team because they were running the most of all teams. And I saw last match, Fenerbahce, I think they were running 118 kilometers. So look, this is the base. It is the base of every match from the striker till the goalkeeper. Normally it must hurt. You know what I mean?
Yes.
You must feel pain and you have to go over this pain if you want to be successful. And then we have different possibilities. Maybe you don't know it or you don't can do it, or also because some players are not regular playing right now. This is also one of the reasons. So there are different reasons for that. But if you don't do it, you will get some difficulties in every match.
Şimdi her oyuncu için bunun sebebini tabii bilmek mümkün olmaz. Ama şimdi size Almanya üzerinden bir örnek vereyim. Union Berlin şu anda ilk sırada. Neden? Çünkü herkesten daha fazla koşuyorlar. Ve Fenerbahçe'nin en son maçını seyrettiğimde 118 kilometre koştuklarını gördük takım halinde. Ve bu her şeyin temeli diyebilirim. Yani santrfordan kaleciye herkesin bu doğrultuda mücadele etmesi lazım. Bir acı hissetmesi lazım aslında oyuncunun bunu yaparken, koşup mücadele ederken ve bu acıyı yenip onun ötesine geçip başarılı olmak için mücadele etmesi lazım. Ve bazı oyuncularımızın da düzenli oynamadıklarını biliyoruz takımlarında. Bu da bir ayrı etken.
Bir de dünkü basın toplantısında meslektaşımız Hilmi Sever bir soru sormuştu kendisine. Gider miyim gitmez miyim diye bir cümle kullanmıştı. Bilmiyorum diye bir cümle kullanmıştı. Onun üstüne espri yaptım ve iğneleyici bir kelime söylemek istediğini belirtmişti. Bugünkü oyun ve sonuca bakacak olursak insanların o kendisini iğneleyici diye düşündüğü kişilere kendisinin eleştirilmesine yönelik bir sebebiyet vermiş olabilir mi? Hem oyun anlamında hem skor anlamında.
Bu yani yapmış olduğu iğneleyici şakadan dolayı mı diyorsunuz?
O yinelediği kişilere kendisini eleştirmesi için sebeplendirmesi.
In the press conference before the match, you made a sarcasm about saying that about Euro 2024 qualifiers, maybe they would send me away. You used that word. And after
Yes, I promise you I will never make a joke. Never. I promise you.
Ben size söz veriyorum, hiç hiç şaka yapmayacağım bundan sonra.
Never. Never in Turkey again. Never.
Türkiye'de hiç şaka yapmayacağım bundan sonra.
I made one joke with Sergen and I made a joke yesterday, so I will never do it again. Never.
Sergen'le ilgili biliyorsunuz bir şaka yapmıştım. Ve şimdi de dünkü şakamız oldu biliyorsunuz. Kesinlikle bir daha şaka yapmayacağım. No, we are happy. We are really happy with your jokes.
No, <laughs> no, no, <laughs> no.
Yok, hayır. Kesinlikle. Kesinlikle. Gürkan Bey.
Şunu sormak istiyorum. Aslında bağlantılı bir soru. Yine bir oyuncu tercihiyle alakalı. Ferdi Kadıoğlu'nu merkez orta sahada gördük. Yanlış analiz etmediysek, gözlemlemediysek. Ferdi'yi orta sahada oynarken çok görmeye alışık değiliz son yıllarda. Genelde kanatlarda ya da sol bekte oynadığına tanıklık ettik Fenerbahçe performansında özellikle. Tercih neden bu yönde oldu? İrfan Can Kahveci seçeneği vardı. İsmail Yüksek ikinci yarıda oyuna girdi. Bunun nedenini merak ediyorum. Bir de Faroe Adaları'na karşı bugünkü kadronun çok değişmesini beklemeli miyiz?
First question is about Ferdi, because as far as we can see tonight, he played in a central midfielder role. Normally we are used to seeing him playing in the wings, either wings or as a left back at Fenerbahçe. So why you chose to field him in that quite unusual position? Because you had other alternatives like İrfan Can Kahveci or İsmail Yüksek.
Okay, first of all, <clears throat> I knew Ferdi from the time in his U21 in Netherlands, and there he played this position more for some times. Second reason is on the left defender side we had Eren and also Rıdvan. On the right defender side, what he is playing right now in Fenerbahçe, we have Zeki and we have Onur. So from the positions, it was that position which I can move the most easiest way one of the players. So knowing that he was playing there and knowing that he exactly knows what we want, because he's since the Nations League with us, for me it was an easy decision to bring him and Orkun together on this creative center of the midfield. I have to say he did a really, really great job. İrfan Can, he's the first time here with us, and also Ismail. So this were the reason why I choose two players which are already used to our style and to our philosophy.
Ben Ferdi'yi Hollanda Ümit Milli Takımı'nda oynadığı dönemden beri tanıyorum ve orada da bu pozisyonda maçlar oynadığını biliyorum. Dolayısıyla bu özelliğinden istifade etmek istedik. Sol bek mevkiine baktığımız zaman Eren, Rıdvan gibi oyuncularımız var. Sağ bekte tabii Ferdi Fenerbahçe'de de orada oynuyor. Zeki ve Onur gibi oyuncularımız var. Ferdi gibi oyuncularımıza en hızlı şekilde başka pozisyonlara kaydırabilecek, farklı farklı görevler verebilecek oyuncularımızdan bir tanesi. Çok yönlü bir oyuncu ve bizim ne istediğimizi biliyor, gayet iyi biliyor. Çünkü UEFA Uluslar Ligi karşılaşmalarının başından beri bizimle, Orkun'la birlikte onu bugün orta sahada görevlendirdik. Yaratıcı özelliğinden faydalandık ve bence de çok iyi bir iş çıkardı. İrfan Can, İsmail gibi oyunculardan tabii bahsettiniz. Onlar ilk kez bizimle birlikte oldular. O yüzden de bizim tercihimiz bizimle daha önce birlikte olmuş oyuncuları sahada kullanmak şeklinde oldu. Second part of the question is against Faroe Islands, do you plan to change your starting 11 dramatically in a big way? You are going to make big changes.
I think I have. Yes, I think I have to. We have to check who is injured and who is ready to play. I have to check my jokes. We also will miss Cengiz because he got his second yellow card. So definitely I have to change some positions, and we have to wait if Ozan or Merih are coming back. So we have some days, but I think there will be some changes, yes.
Öncelikle tabii ki oynamaya hazır oyuncularımızın bir durumunu gözden geçirmemiz lazım. Kimler oynayabilecek durumda olacak? Sakat oyuncularımızın durumunu değerlendireceğiz. Ozan ve Merih geri dönebilecekler mi yaşadıkları sakatlıktan, buna bakacağız. Ve Cengiz de turnuvadaki ikinci sarı kartını almış oldu. Dolayısıyla cezalı duruma düştü. O da bizimle birlikte olamayacak. Başka soru var mı acaba? Buyurun Ogün Bey.
Ogün Şahinoğlu, Sabah gazetesi. Basın toplantısına gelmeden önce Flash'ta yaptığı açıklamada eğer kaybetseydik o zaman geriye doğru bir adım atmış olacaktık ifadesi var. Lüksemburg'un son 4 yıl içerisinde 3 gol attığı takımlar San Marino, Madagaskar, Moldova, Azerbaycan ve Türkiye oldu. Sayın Kuntz'un sevindirici bulduğu bu beraberlikle birlikte Türkiye hangi yöne adım atmış oldu?
So in the flash interview that you made with TRT, we watched it, and you said that if we had lost today, it would be a step backwards from our preparations. And now that we know Luxembourg conceded a lot of goals against teams like San Marino, Moldova, Madagascar, Azerbaijan, and finally Turkey. And how do you consider that situation? Because you said that you are happy with the result.
I said that on a way of development of a team, there are some difficulties in the way, some stones and also some steps back. So I was happy that this step back today, it was only a draw and not that we lost the match. This was something what was positive for me. We had a lot of chances in the second half. We are creating in the offensive a lot of things. Mentality was good because we tried it till the end. So this is what I said. I am happy that this, let me say, the punch in our face, it was not a KO, knockout.
Yes.
It was a warning. And if we are learning out of this warning, and then it was good.
Şimdi şu şekilde ifade edeyim. Bir yolda yürürken önünüzde çeşitli engeller çıkar, çeşitli taşlara takılırsınız ve bunlar size engel olur. Benim söylediğim şuydu, mutluyum çünkü bugünkü geri adım bir mağlubiyet şeklinde gerçekleşmedi. Yalnızca bir beraberlik ile oldu. İkinci yarıda fırsatlarımız oldu. Ofansif anlamda iyi işler çıkarttık. Sonuna kadar denedik. Bu anlamda mantaliteden memnunum. Yine mutluyum diye söylüyorum. Çünkü bunu boks karşılaşması gibi değerlendirirsek ve alınan sonuç bir yumruksa bu yumrukla knockout olmadık. Bu bize sadece bir uyarı olmuş oldu. Başka soru var mı acaba? Teşekkür ediyoruz.
Finish work or? Bitte, bitte.